Öncelikle hepinizi Konyaaltı Belediye Başkanımız Sayın Semih Esen ve şahsım adına sevgi ve saygıyla selamlıyorum. Biraz önce siz İstiklal Marşı'nı okurken benim gözlerim doldu. Gerçekten neyi başardığımızı fark ettim. Evet, eğitime, öğretime değer veriyoruz ama en önemlisi biz Atatürk'ün ışığında, Atatürk'ün yükselttiği, Atatürk'ün açtığı yolda yürüyen bir nesil istiyoruz. İşte onlar da sizlersiniz çocuklar. Çünkü Atatürk, Mustafa Kemal Atatürk bu ülkeyi size emanet etti. Bugün sizin kocaman yüreklerinizde, bedenleriniz küçük olabilir, yürekleriniz o kadar büyük ki bugün yüzüncü yılın en kıymetli sergilerinden birisinin açılışını yapacağız. Ve sizin emeğinizle, sizin yüreğinizle Atatürk sergisi gerçekleşecek burada. O yüzden Atatürk, evet, Cumhuriyet yüz yaşında ve beraberinde iki yüzü ve devamındaki tüm yılları da sizlerin emeğiyle göreceğiz. Hepinize çok teşekkür ediyorum ben ve şu anda sizi alkışlıyorum.
Yazıyor, yazıyor. Cumhuriyet'in ilanı yazıyor. Yazıyor, yazıyor. Cumhuriyet'in ilanı yazıyor.
İşte Atatürk çocukları, işte Cumhuriyet çocukları, alkışlarınızla sergimizi açıyoruz. En kıymetli sergi açılıyor değerli konuklar.
Harika yapmışsınız siz. Çok güzel olmuş. Bayıldım. Çok güzel olmuş. Çok güzel olmuş. Elinize sağlık.
Eliniz yanar, meşaleler var.